Ha. Ekrem Bey nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Sizi görünce kendimi farklı hissediyorum. Bambaşka bir ışığınız var. Ne de olsa mübarek bir insansınız. Yüzünüzden nur akıyor hocam.
Aman efendim, teveccühünüz yapmayın. Ya ben bir Zehra'yı görmek için gelmiştim. Kendisine teşekkür edeceğim de.
Hayırdır?
Yani kendisi bugün bana öyle bir hediye verdi ki... Bakın yani mahcup oldum ya.
Oh, benim torunum ne kadar güzel düşünmüş. Aferin ona. Selin'le yukarı odaya çıktılar. İsterseniz çıkabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere.
Buyurun, buyurun. Mübarek adam her zaman her yerde bellidir. Mübarek. Yüzünden nur akıyor çünkü. Nur.
Kim o?
Benim Ziya.
Niye geldi ki bu şimdi?
Ne bileyim ben. Ayrılmak istediğini mi söyleyecek acaba?
Belki özür dileyecektir. Bana bak Zehra, sakın yumuşama.
Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Zehra Hanım. Ben teşekkür etmek için geldim. Yani hediyeniz gerçekten çok zarifti.
Öyle mi? İyi günler de kullanın.
Kullandıkça sizi hatırlarım artık. Affedersiniz, bir şey mi var acaba? Hani bugün pastanede de bir gergindiniz.
Yo, gergin değildim. Size öyle gelmiş. Başkalarıyla ilgilenirken yanlış anladınız herhalde.
Başkaları derken?
Böyle baygın baygın bakan, dizinizin dibinden ayrılmayan birileri.
Affedersiniz ama kimmiş onlar?
Seval.
Seval Hanım mı?
Bakın Ziya Hoca, duygularınız olabilir birbirinize. Ama siz toplum nazarında benim nişanlım olarak biliniyorsunuz. Böyle davranarak hem kendinizi hem de beni ne duruma düşürdünüz farkında mısınız?
Bir dakika, bir dakika. Ne duygusu, kimin duygusu, kim kimden hoşlanıyor ben anlamadım ya.
Ben açıklayayım. Seval Hanım'la birbirinize olan duygularınızdan bahsediyorum. Besbelli birbirinizden hoşlanıyorsunuz.
Seval Hanım ve ben birbirimizden hoşlanıyoruz, öyle mi? Yapmayın hanımlar ya.
Ziya Hoca siz yapmayın lütfen, bari yalan söylemeyin. Resmen kıza çiçek verdiniz.
Hoppala. Bakın Zehra Hanım, o çiçeği ben almadım. Eski kocası o, yarma mıdır, namık mıdır, nedir o getirmiş.
Ha bir de kocasını terk etti sizin için. Pes. Vallahi pes.
Hoppala. Ya mevzu nereden nereye geldi ya? Ya bakın Seval Hanım eğer bana değer veriyorsa... yani insanlığımdan, ne bileyim mahallede hoca oluşumdan dolayıdır. Yoksa aramızda bir şey yok, yapmayın. Ne demek hı Zehra Hanım ya? Ben size gerçekten burada doğruyu söylüyorum. Siz niye bana öyle bakıyorsunuz ki?
Bir dakika Zehracığım, bir dakika. Ben açıklayayım. Çünkü biz kadınlar birbirimizi çok iyi tanırız. Ve gördüğümüz kadarıyla o kız size sırılsıklam aşık. Aşık.
Hayda.
Ya bu kadın milleti ne garip be kardeşim ya.
Vallahi öyle.
Demek Seval'le seni şey zannettiler ha?
Hiç sorma, Maviş'le beni düşün işte.
Yalnız kardeşim, engin tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Zehra seni kesin kıskanıyor kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Şevket? Bana da öyle geldi ha. Sanki bu Zehra beni kıskanıyor abi. Ama yok lan. Ne kıskanacak ki? Kıskanır mı lan? Diyorsun.
Ziya Hoca sakın senin onu kıskandığını sanmasın.
Ay saçmalama Selin. Ya sanırsa? Sonuçta çok abartılı tepki verdik. Çok trip yaptık adama ya.
Kardeşim, bir kadın bu kadar trip atıyorsa boş değildir.
Lan oğlum ne trip atması lan? Resmen ateş atıyordu diyorum sana ya. Yani delirmiş gibiydi sanki. Gözlerinden ateş fışkırıyordu.
O radde.
Vallahi.
O zaman durum daha vahim kardeşim. Zehra sana aşık.
Aşık mı? Diyorsun.
Yok artık. Ziya Hoca böyle bir şey düşünmez herhalde. Çok saçma.
Vallahi inşallah düşünmez. Önce hediye, sonra bu olay. Bilemedim.
Evet de adama boş yere umut vermek istemem.
Ya boş yere beni de ümitlendirme be Şevket.
Ne boş yeresi lan? Gözlerimle gördüm. Kız kıskançlıktan ortadan ikiye yarıldı be.
Ya gerçekten olur mu ya? Ha? Yani Zehra ile ben. Ama bak gerçekten. Diyorsun.
Olacak iş değil Selin. Ziya Hoca'yla ben. Yok yok. Onun böyle bir şey düşünmeyeceğinden eminim. Zaten biliyordur o da böyle bir şeyin olmayacağını. Biliyor mudur? Bilmiyor mudur? Biliyordur, bilmiyordur. Biliyordur, biliyordur. Bilsin yani.
Abi her şeyi öğrendik.
Ne olmuş?
Ekrem Bey tabloyu götüren Ekrem Bey'in damadıymış.
Damadı mı?
Evet abi damadı.
Damadı kim ulan?
Çok şaşıracaksın abi duyunca. Komiser Ünsal.
Ne? Komiser Ünsal Ekrem'in damadı mıymış?
Doğrudur abi.
Onun götürdüğünü nereden öğrendiniz peki?
Bizim Namık var ya abi. Pastanede konuşurken duymuş.
Kara Faruk'tan alıp tabloyu Ekrem'e Ünsal götürmüş ha? Bak sen şu komiserin yaptığına. Ulan hepiniz madara ettiniz beni ya. İntikamım korkunç olacak. Hele siz bu geceyi bir bekleyin. Demek en kıymetli varlığın torunun Zehra'ymış ha Ekrem Efendi? Bakalım en kıymetli torununu damadın sana geri getirebilecek mi? Göreceğiz. Bütün bu kumpaslar, tuzaklar senin için Faruk. Çok yakında öğreneceğim senin kim olduğunu lan. Lan Cengiz.
Buyur abi.
Bana bak ulan. Bana bak. Bu sefer mazeret istemiyorum. Delini üzerim vallahi yoksa. Şu Zehra denilen kızı bu gece alıp getireceksiniz bana. Yürüyün.
Yürüyün lan.
Hadi bakalım Ekrem Efendi. Bakalım damadın ne yapacak bu sefer?
Dedeciğim. Çıkıyorum ben.
Hayrola? Nereye böyle bu saatte?
Dedeciğim, hava çok soğuk ya. Ziya Hoca onca yolu yürümesin diye düşündüm. Yatsı namazı da bitmiştir. Onu arabayla almaya gidiyorum.
Seni mi bekliyordu?
Yok. Sürpriz yapacağım.
Nasıl buluşacaksınız peki? Ha? Telefon etseydin bari.
İnternetten yatsı namazının vaktine baktım, bitişine yetişeceğim.
Güzel. Benim biricik torunum her şeyi düşünür.
Evet.
Geç kalma.
Tamam.
Ah, internet. Zamane gençliği.
Yasemin. Bu annemin kolyesi. Nereden buldun sen bunu?
Tülin Hanım hediye etti.
<laughs> Yok artık. Hayatta inanmam. Annem takılarını benimle bile paylaşmaz.
Gerçekten gidip sorabilirsiniz isterseniz.
Soralım. Soralım. Yürü bakalım. Hadi soralım.
Ne oluyor ya? Bunlar da kim?
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bırakın beni! İmdat! Yardım edin! Bırak beni! Bırak! İmdat! Kaçırıyorlar beni! Yardım edin!
Zehra.
Yardım edin! Ne olur imdat!
Hadi durma, bayılsana.
Zehra.